Kocaeli'de 12 Mart İstiklal Marşı'nın kabulünün 104. yılı ve Mehmet Akif Ersoy'u anma programı Süleyman Demirel Kültür Merkezi'nde gerçekleşti. 12 Mart İstiklal Marşı'nın kabulü ve Mehmet Akif Ersoy'u anma programında konuşan İl Milli Eğitim Müdür Vekili Mustafa Doğan, İstiklal Marşı yalnızca bir marş değildir. O toprağa düşen yiğitlerin feryadı, şafaklarda yankılanan hürriyet duası, vatan arşıyla çarpan kalplerin ortak sesidir, dedi. Ardından yarışmada ödül almaya hak kazanan öğrencilere ödülleri verildi.
Yılmam ölümden yaradan askerim. Orduma gazi dedi peygamberim. Bir dileğim var, ölürüm isterim. Yurduma tek düşman ayak basmasın. Kelimeleri kurşun gibi cepheye süren, mısraları bayrak gibi dalgalandıran İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u yad ediyoruz. İstiklal Marşı yalnızca bir marş değildir. O, toprağa düşen yiğitlerin feryadı, şafaklarda yankılanan hürriyet duası, vatan aşkıyla çarpan kalplerin ortak sesidir. Akif'in dizeleri bir milletin imanını, iradesini ve sonsuz azmini haykıran bir nefestir. Düşmanın ayak sesleri Anadolu'nun bağrını titretirken minarelerden yükselen ezan sesine karışan korkma nidasıdır. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. İşte bu mısralar milletimizin kaderine yazılmış, Çanakkale'de süngü süngü direnmiş, Sakarya'da küllerinden doğmuş bir milletin yeminidir.
Nokta Gazetesi'nin açıklamalarda bulunarak ikiz plaka sorununun henüz bitmediğini ifade eden Kocaeli Servis Araçları Odası Başkanı Şenol İkizek, kanuni düzenleme yapılması gerektiğini vurguladı. Sinek öldürmeyle bataklığı kurutmaya çalışıyoruz diyen İkizek, cezaların caydırıcı olması gerektiğini vurguladı.
Şimdi şöyle bir durum var. Korsan taşımacılık esasında biz sinek öldürmeyle bataklığı kurutmaya çalışıyoruz. Esasında bataklık kurusa sinek öldürme gibi bir derdimiz olmaz. Kanun nezdinde taşıtan turizm firmalarına, bu işi ona veren fabrikaya, iş yerlerine de işte kuruluşlara da ceza kesilirse bu iş düzelir. Şimdi Çakar'ın cezası yükseltildi, ne oldu? Takanlar sökmeye başladı. Niye? Can yakmaya başladı. Cezalar caydırıcı olmaya başladı. Şimdi korsan taşımacılıkta da ceza caydırıcı olmadığı için vatandaş devam ediyor. İkiz plakada da aynı şekilde vatandaş devam ediyor. Bunların önüne geçilmesinin en kolay ve en güzel yolu taşıtan ve aracılık yapan turizm firması ve fabrikaya ceza yazılması ve cezanın yükseltilmesi. Yani bununla ilgili şimdi korsan taşımacılık yapan vatandaş şoför olarak çalışıyor. Şimdi bana çok şikayetler geliyor. Vatandaş diyor ki ya ben iş bulamadığımdan dolayı bu arabada şoför olarak çalışıyorum. Ceza da şoförün TC'sine yazılıyor. Şimdi onu çalıştıran, yani Azmettirici diye lanse ettiğimiz insanlar daha az ceza alıyor veya hiç ceza almıyor. Şimdi bir insan öldürüldüğü zaman azmettiren ne yapıyor? Daha çok ceza alıyor. Niye? Azmettirici. Şimdi burada da o işçiyi çalıştıran, o şoför arkadaşımızı çalıştıran turizm firmasına bir ceza olması lazım, bir yaptırım olması lazım. Bunun karşılığı yok. Bugün o adam gidiyor, yarın başkasını çalıştırıyor. O gidiyor, başkasını çalıştırıyor. Yine çalıştırmaya devam ediyor. Yani aynı fabrikanın yılda belki 10 tane korsan çalışan arabasını tespit ettik ve bağlattık. Sonuca varabildik mi? Varamadık. Niye? Bundan ne şirket ceza görüyor ne de çalıştıran fabrika ceza görüyor. Bunda çözüm direkt fabrika ve şirketlere de ceza yazılması benim görüşüm.
Ramazan bayramı yaklaşırken otobüs bilet fiyatlarındaki ani artışlar vatandaşların tepkisini çekti. Özellikle tatil bölgelerine yönelik biletlerde dikkat çeken %20'lik fiyat artışları tatil planları yapanları zor durumda bıraktı. İzmit Şehirler Arası Otobüs İşletmecileri ve Yazıhaneleri Derneği Başkanı Halil Bayram ve yazıhane işletmeciliği yapan Ersin Korkmaz, bayram öncesi yapılan zam ile ilgili konuştu.
Bayrama kısa bir süre kaldı. İnsanlar tatil için hazırlıklarını yapmaya başladı. Kimi vatandaşlar bayramı memleketlerinde aileleriyle birlikte geçirecek, kimileri de tatil beldelerine gidecek. Bayram öncesi otobüs ücretlerine, bilet fiyatlarına zam geldiği söylentileri vardır. Durum nedir?
Durum şu anda bayram öncesi, bayram için zam geldi şu anda. Şu andaki durum eski haliyle. Ama bayrama 27, 28, 25'inden itibaren zam geldi. %20'lik bir zam geldi. Ama o da normaldir yani. Niye derseniz çünkü buradan giden arabalar dolu gidip boş gelecek oradan. <clears throat> Dolu gidip boş geldiği için de masraf zaten aldı başını gidiyor. Fazla bir şey değil yani %20'lik bir zam. Şu anda normal yani bence.
Şimdi bayram öncesi ve bizim bayram öncesi ve sonrasımız yok. Şimdi bizi denetleyen bir devlet var. Ulaştırma Bakanlığı var. Onun verdiği fiyat var bize. Onun verdiği fiyatı hiçbir zaman biz uygulayamıyoruz. Uygulayamadık. Çünkü bir sektörü biz yönlendirmeye çalışıyoruz. Yolcuyu kaçırmamaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar geri gitmemesine çaba gösteriyoruz. Dolayısıyla devletin verdiği gerçek fiyatı biz hiçbir zaman yolcuya yansıtamadık. Şu fiyattır diyemedik hiçbir zaman. Hiçbir dönemde bayram öncesi ya da sonrası. Zaten kurumsal büyük firmalar sabitlerler fiyatları. Diğer firmalar peşinden gelen yöresel firmalar o fiyatların altından sürekli çalışır. Yaz ve kış. Bayram öncesi ve sonrasımız bizim kesinlikle yok. İki renk değil mi bizim? Yani alt limitten sürekli. Şimdi böyle bir kafalarda şey var, olgu var. Bayram oldu mu fiyatlar yükseliyor. Hayır. Bayram oldu mu fiyatlar devletin verdiği fiyatlarla devam ediyor. Yani olması gereken fiyattan gidiyoruz. Biz olması gereken fiyatı hiçbir zaman, hiçbir dönemde uygulayamadık. Niye uygulayamıyoruz? Otobüslerimiz boş. Dolması gerekiyor. Bir otobüsün seyir maliyeti 50 bin lira en az, değil mi? <clears throat> Bir Van otobüsünün maliyeti 70 bin lira. Bu 70 bin lirayı biz toplamaya çalışıyoruz. Yani kar etmek şey değil. Ekmek dönsün, insanlar çalışsın havasındayız şu an biz. Bayram fiyatları kazık şeklinde. Öyle bir durum asla yok. Bu fiyatlar bayram öncesinde de devletin verdiği fiyatlar. Zaten devletin verdiği fiyatlar üstüne çıkamak. Ama biz 9 ay kendi fiyatımızı Taşıyamıyoruz. Ankara 500 liraysa 300'e taşıdık. Ankara 750 devlet verdiyse 400'e taşıdık. Hep taşıdık ama bunu kimse söylemiyor yani. Bunu sosyal medya söylemiyor. Yani acenteler bu şekilde bilet kesiyor diye söylemiyor. İnsanlar havayollarından bilet alıyor, bize bagaj vermeye çalışıyor. Onu da 100 liraya göndermeye çalışıyor. Bizim bir vahim bir durumumuz var. Bize yardımcı olun.
SSK, Bağkur, Emekli Sandığı ve diğer hak sahiplerinin yararlanacağı bayram ikramiyesinde zam oranı bugün netleşti. AK Parti Grup Başkan Vekili Abdullah Güler, 3000 TL olan emekli bayram ikramiyesinin 4000 TL olarak hesaplara yatacağını açıkladı. Açıklanan emekli bayram ikramiyesini emeklilere sorduk.
Az önce emeklilerin bayram ikramiyesi açıklandı. Emeklilerin bayram ikramiyesi 4000 lira olarak belirlendi. Öncelikle fiyatı nasıl buldunuz? 4000 lirayla emekli bayrama hazırlanabilir mi?
Vallahi hazırlanamaz oğlum ya. 4000 lira çok az. Aha, görüyorsun bir markete gidiyorum. Aha, ben bunları aldım bak Ümre'ye gideceğim. Aha, dünyanın parasını verdim yani. Yani bu insanlar ne yapsın? Aslında biraz daha fazla olsaydı daha iyi olurdu ama.
Ne kadar olması uygun olurdu?
Yani en azından gene bir 8-10 hani en azından. O kadar olsa benim için daha iyi olurdu.
Ama beklentilerinizin altında kaldı.
Evet, evet. Teşekkür ederim.
Emekli geçinebiliyor mu maaşlarıyla?
Yok geçinemiyor oğlum. Bak ben 3 ay oldu emekli olalı. Yani bak beyim emekli olduğu halde geçiniyoruz. Evimiz kira değil, kendi evimiz. Allah yardımcısı olsun kiracıların. Yani gerçekten iyi bir Türkiye'de değiliz yani.
Vallahi hiç emeklilere 4000 lira falan vermesinler bile. Emeklilere para vermesinler. Bu duruma getirenler zaten emekliler bu memleketi. Vermesinler diyorum ben. Çok bile veriyorlar bu emekliye. Vallahi çok veriyorlar. Emekli yani sürünsün ya. Vallahi sürünsün. Ben de emekliyim. Sürünsün emekli. Sürünüyor zaten de gene de sürünsün yani.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
E ne olacak dostum ya? Zor geçiniyor emekli. Hala AKP'nin peşinden gidiyor. Böyle bir şey var mı ya? Bize insan kafa değiştirmez mi ya? Görmüyorlar mı bazı şeyleri ya? 22 seneden beri bunlar görev yapıyorlar. 22 seneden beri yaptılar görevi. Hala devam ediyorlar. Biz memleketi biz kurtaracağız diyorlar ya. 22 seneden beri kurtaramamışsın. Neyi kurtarıyorsun ya? Battık. Emekli batmış yani. Emeklinin durumu çok sıkıntılı. Problem. 4 bin lira versen olur, 10 bin lira versen olur. Etin kilosu olmuş 700 lira. Kıymanın kilosu olmuş 600 lira. Böyle bir şey var mı?
Her şey çok güzel olacak.
Pahalı. Her şey güzel olacak inşallah. Öyle diyoruz. Ben iki dönem AK Parti'ye oy verdim. Açık ve net. Ama bunu şimdi 20 tane oyum olsa bir tane verirsem Kur'an çarpsın. Açık ve net ama bunu yayınlayın yani.
Yetmez tabii. 4000 lira ne ya? 4000 lirada 4 kişi yer kalkar bir yemek. Artık biz mecburuz, ne yapacağız? Başka bir yapacak bir şey yok.
Beklentiniz ne kadardı peki?
Hiç beklendim yok. Şimdi ne yapacağı bunun belli değil, hiç beklendim yok.
Bir umudunuz da yoktu. Peki emekliler geçinebiliyor mu aldıkları maaşlarla?
Ya ben köydeyim. Köyde yan iş de yapıyorum. Ya bu orman ihalesi alıyorum geçim. Yani ben geçiniyorum ama zor. Milletin geçinmesi zor.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından Kandıra ilçesine yapılmak istenen ve büyük tartışmalara neden olan Doğu Bölgesi Atık Bertaraf ve Düzenli Depolama Alanı ile ilgili Kocaeli Çevre Platformu ve Kocaeli Kandıra Kültür Çevre Derneği tarafından düzenlenen değerlendirme çalıştayının sonuç bildirisi açıklandı. Kandıra'da çöp tesisi neden yapılmamalı sorusunun cevabının verildiği toplantı Kocaeli Mimarlar Odası Taş Bina'da gerçekleşti.
Şu görmüş olduğunuz çalıştay binbir emek harcanarak yapıldı. Başta çevre platformumuza ve Kandıra Çevre Derneğimize gerçekten çok çok teşekkür ediyoruz. Bu sürecin içerisinde bizler Akademik Odalar Birliği'ne bağlı odalarımızla gerçekten Kandıra halkının ne kadar bu anlamda özverili ve dik duruşu olduğunu ve neticesinde de gerçekten bir tesisin yapılmaması gerektiğini burada kanıtlamış olduk. Bunda ısrarcı olan arkadaşlar buraya neden tesis yapmak istediklerinde gelsinler bir şekilde halkımıza anlatmaya çalışsınlar. Biz çok merak ediyoruz bu ısrarın ne olduğunu, bu ısrardan vazgeçilmesi gerektiğini, ne olursa olsun her şeyin bilim ve teknikle çözülebileceğini ve mevcuttaki çalışmanın içerisinde hepimiz görüyoruz. Tüm dünya ormanın peşindeyken, tüm dünya suyun peşindeyken, tüm dünya çevrenin, çevresel faktörlerin peşindeyken bizler neden kendi çevremizi bu kadar katletmeye çalışıyoruz? Buna bir türlü anlam veremiyoruz. O yüzden tahrip edilmiş bir sürü alan var. Bu alan ne olursa olsun en az 50 bin ila 80 bin ağacın yok edileceği bir bölge. Gönül bunu kabul etmiyor. Beyin bunu hiçbir şekilde istemiyor ve kabul etmiyor. Hangi akıl gerçekten 50 bin ila 80 bin ağacın kesilip yerine bir tesis kurmayı öngörür ya? Biz bunu kabul etmiyoruz. O yüzden bizler çalışmamızın özellikle Kandıra Çevre Derneği ve Çevre Platformumuzun yapmış olduğu çalışma çok kıymetli, değerli. Bunu tüm kamuoyu ile paylaşılması ve sizlerin de bunu yaygınlaştırması için sizlerden destek bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Kocaelispor Teknik Direktörü İsmet Taşdemir, 1-1'lik skor ile biten Ankaragücü maçı sonrası istediğimiz bir oyun oldu ama en azından maçı kurtardık. Benim için duraklama dönemi ama 5 maç kazanırsak şampiyon oluruz dedi.
Çok söyleniliyor, konuşuluyor. Vukovic çok iyi bir karakter, çok iyi bir profesyonel. Bizim kendisiyle zaten devamlı istişare ettiğimiz ve eksik bulduğumuz bir iki nokta var. Oralarda biraz sıkıntı yaşıyoruz onunla. Onları yaptığı zaman bize çok daha faydalı oluyor. Bizim kendi içimizde olan ve kendimizce oyuncumuzla da beraber rahatlıkla konuştuğumuz durumlar. Dolayısıyla Vukovic evet bugün yedek başladı ve 3 tane maç oynadık üst üste. İlk iki maçta da ilk 11 başladı. Evet, geçen maç sonradan oyunu aldık ama bir haftada 3 maç oynadık. Dolayısıyla daha dinlenek bir oyuncu vardı. Onu tercih ettik ve gol atmıştı Cihat. O golün de atmosferiyle daha iyi gelebilir diye düşündük ama gelmedi maalesef. Olabiliyor. Dolayısıyla Vukovic tercihi tamamen bundan dolayı. Hatta ben siz sormadan söyleyeyim. Bir de Muharrem tercihi genelde hep geliyor üzerime. Onu da söyleyebilirim. Muharrem'in çok iyi bir sol ayağı var. Kaliteli de bir oyuncu. Kesinlikle katılıyorum ve çok da beğeniyorum kendisini.
Ama bazı rakip takımlarda çabuk, süratli atlet oyuncular olduğu zaman Yunus'u o yüzden tercih etmek durumunda kalıyoruz. Çünkü Yunus'un ona göre birazcık daha çabukluğu fazla. Ondan dolayı tercih ediyoruz. Biz bu maçta Çepas oynayacak diye bekliyorduk. Çepas oynayacağı için biz Yunus'u tercih ettik. Son maçlarında hep sağ önde oynamıştı. Dolayısıyla o değişikliği de o yüzden yaptık. Biz buradaki bütün oyuncularımızdan en maksimum verimi alıp oynatmaya çalışıyoruz. Rakibimizi çok maçlarını seyrediyoruz. Analizlerimizi çıkartıyoruz ve o analizler doğrultusunda da bir kadro belirliyoruz. Yoksa burada Vukovic, Muharrem Etli başka bir oyuncum söz konusu değil. Tamamıyla rakiple alakalı, bizim oynayacağımız oyunla alakalı. Buna da bir açıklık getirmiş olayım. 5 galibiyet yapar. Zaten otomatik olarak yapar. Şu anda 10 puan öndeyiz. 9 maç kaldı. Yani üçüncüyle bahsediyorum, ikinciyle değil. Bizim için önemli olan orası. Dolayısıyla 9 maç kaldı. 3 takımın da Karagümrük'ünde, bizim de Gençler Birliği'nde Malatya maçları var. Üçünü çıktığım zaman 8 maç kalıyor. Biz şu anda da 3 maçtan fazla bir avantajımız var. Dolayısıyla 5 maç bizi çok rahat şampiyon yapacaktır.
Trendyol 1. Lig'de lider Kocaelispor'a konuk olan ve sahadan bir puanla ayrılan Ankaragücü Teknik Direktörü Mustafa Dalcı, "Puan veya puanlar için geldik ama oynadığımız oyuna bakınca bir puana üzüldük" dedi.
Öncelikle Kocaelispor'u ve bu atmosferin çok zor olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Kocaelispor hangi şartlarda olursa olsun deplasman her zaman zordur. Dolayısıyla bugün de zor bir deplasman olacağını biliyorduk. Kocaelispor bugün liderse bunu sonuna kadar hak ettiğini açıkça söyleyebilirim. Dolayısıyla bulundukları yer tesadüf değil. Maça gelecek olursak gerçekten planımız, oyunumuz aslında ilk yarı tabiri caizse tıkır tıkır tuttu. İlk yarı maçı bitirebilirdik. Doğru savunma, hızlı hücumlarla. İlk yarı herhalde 3 ya da 4 ciddi pozisyonumuz vardı. Sadece bir tanesini değerlendirdik. Dolayısıyla biraz daha becerikli olsak herhalde ilk yarı daha rahat içeriye girerdik. İkinci yarı biraz daha karambol oyun vardı. Hakemin biraz sanki bizi işte kendi sahamızdan çıkan her şeye, yani baskette bazen faul olmayacak pozisyonlara verdi. Dolayısıyla bu da bizi biraz geride tuttu. Ama planımız sadece zaten buydu. Dediğim gibi yani genel anlamda 90 dakika boyunca 5 tane net pozisyonumuz vardı. Kocaeli'nin böyle net bir pozisyonu yoktu. Oyun olarak da istediğimiz oyunu oynadık. Puan ya da puanlar için geldik ama oynadığımız oyuna baktığımızda bu oyunun hakkı 1 değildi, 3 puandı. Dolayısıyla bu anlamda çok seviniyorum desem yalan olur. Oyuncularım da ben de gerçekten üzgündük. Ama buradan gerçekçi olarak da baktığında 1 puan tabii ki önemli.